Herkese merhaba. Bugünkü konumuz endişe, kaygı ve şüphe duymak üzerine olacak. Bununla ilgili olarak sizlere yapılan bir araştırmadan bahsetmek isterim. Çalışmanın ismi Miras Projesi. Çalışma huzurevinde ölüm döşeğinde olan insanlarla binlerce erkek ve kadınla yapılan görüşmelere dayanıyor. Bunu neden yaptılar? Gayet basit. Cevap aradıkları soru şu: Eğer ölüm döşeğindeki insanlarla konuşursak o zaman kendi hayatlarımızdan ne öğrenebiliriz? Araştırmacılar bu süreçte çok ilginç bir bilgiye ulaştılar. Ölüm döşeğindeki insanlar kendilerine tekrar yaşama şansı verilseydi hayatlarında yalnızca tek bir şeyi değiştirmek istediklerini söylemişler. Sahip oldukları bu zamanı endişelenerek ya da şüphe içinde geçirerek boşa harcamamak. Gün içerisinde ya da hayatınızın bu zamanına dek ne kadar çok endişe yaşadığınızın ya da ne sıklıkla zihninizin içindeki düşmanın sizinle ilgili şüpheye düştüğünün farkında mısınız? Ben uzun bir süre, 30 yıl boyunca bunun farkında değildim. Peki kendinizle ilgili şüphelerinizden kurtulabilir misiniz? Elbette kurtulabilirsiniz. Üzerinde düşündüğünüz konuları değiştirdiğinizde, yani düşünme tarzınızı değiştirdiğinizde hayatınızda neredeyse her şey değişir. Mutluluğu deneyimleyişiniz, kontrol ve özgürlük hissiniz ve daha pek çok şey. Sahip olduğunuz bir alışkanlığınızı düşünün. Örneğin tırnaklarınızı yiyorsunuz. Düşünme döngünüz endişelerinizle ilgili olabilir ve endişelenmek de bir alışkanlık haline dönüşmüştür. Zihninizde benzer düşünceler yer aldıkça onunla ilgili kayıtlar devamlı gündemi oyalar. İşte bu döngü beyninizin bazal ganglia olarak da bilinen ilkel beyne bağlı bölümünde yaşanır. Aslında kendinizden şüphe duymazsınız. Aksine kendinizden şüphe duyma alışkanlığınız vardır. Eğer bu bir alışkanlıksa o halde döngü kırılabilir. Bunu yapabilmeniz içinse bir başlangıç ritüeli oluşturmalısınız. Tekrar eden bu döngüyü rahatsız edecek, kesintiye uğratacak başka bir eylemde bulunmalısınız. Bu eylem temelde beynin prefrontal korteksini harekete geçirir ve sizi mantıklı kararlar almaya iter. Böylece yeni bir düşünme döngüsü yaratmaya, oluşturmaya başlarsınız. Endişelendiğinizi fark ettiğinizde ya da herhangi bir olumsuz düşünceye kapıldığınızı fark ettiğinizde durun, silkelenin, belki 3'ten geriye doğru saymayı deneyebilirsiniz. Ardından prefrontal korteksinizi devreye sokarak kendinizi başka bir şey düşünmeye zorlayın. Endişelendiğinizde şunları düşünün. Bu sadece bir alışkanlık ve bu alışkanlık sorunlarınızı çözmenize yardım etmeyecek. Beyniniz siz endişelendiğinizde sizin dostunuz olmaktan çok sizin düşmanınızdır. Onu yenmelisiniz. Bugünden itibaren hayatınıza bunu dahil etmeye ne dersiniz? Öyleyse bugünden başlayın.